Sezon finaline damga vuracak olan şok olay herkes ekranları kilitleyecek. Mustafa'nın silahından çıkacak kurşun kime isabet edecek? Işıl için yolun sonu geldi mi? Yoksa sürpriz bir ters köşe mi olacak? Nursema'nın hamleleri ise dizide yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Fatih'in diziden ayrılacağı haberleri doğru mu? Sıradaki veda kim? Ve 4. sezonda hangi sürpriz karakter diziye katılacak? Birazdan sezon finalinde bizleri nelerin beklediğinden ve tüm gelişmelerden bahsedeceğiz. Video sonunda ise 4. sezonla ilgili çok bomba bir senaryo teorisinden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce Nursema'nın Işıl'la Koray'ın konuşmasını duymamasına sinirlenenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Asude ve Işıl'ın kendisini çekiştirmesini net olarak duyan Nursema'nın Işıl'la Koray'ın konuşmasını salondan duyarak gelip kapının dibinde Pembe'yi öldürenin Işıl olduğunu duymaması fazlasıyla saçma oldu. Üstelik Koray Işıl'a Pembe Hanım'ı öldürenin siz olduğunu herkes öğrenir dedikten tam 2 saniye sonra Nursema içeri girdi. Yani bu cümleyi duymaması için sağır olması gerekirdi. Bu konudaki beklentimiz Nursema'nın duyup asıl gerçeği öğrenmesiydi. Bunu duyup çaktırmayarak ince bir planla, hatta gerekirse Koray'la anlaşıp Işıl'ın işini bitirmesi, maskesini herkesin önünde düşürmesi çok etkili olurdu. Bir ihtimal Nursema'nın bilerek duymazdan geldiğine inanmak istedik fakat görünen saçma bir şekilde konuşmaları duymadı. Ne hikmetse sadece annesinin adını duydu ama öldürenin Işıl olduğu kısmında geçici sağırlık yaşadı. Hatta kapının önünde Işıl ve Koray'ı biraz daha dinlemeye devam etseydi, telefondan ses kaydı alsaydı elinde kanıt da olacaktı. Fakat bu senaryo zor hale geldi. Çünkü asıl çarpıcı senaryo Mustafa üzerinden ilerleyecek. Gözünü karartıp silah alan Mustafa'dan katliam sahnesi gelirse şaşırmayız. Mustafa Nursema gibi düşünüyor ve Işıl'ın masum olmadığına inanıyor. Hatta Işıl'la Koray'ın para alışverişi yaptığını görüp iyice şüpheleniyor ve artık harekete geçerek Işıl'a yakın takip yapacak. Işıl'ın gerçek yüzünü öğrendikten sonra ise herkese helalleşip aldığı silahla Işıl'ın işini bitirmek isteyecektir. Ancak bu konuda bomba bir sürpriz yaşanabilir. Bu sürprize göre Mustafa'nın silahından çıkacak kurşuna vurulacak olan kişi Işıl değil, başkaları da olabilir. Mesela Mustafa yanlışlıkla babası Abdullah'ı vurursa şaşırmayız. Böylece Işıl yine paçayı kurtarırsa izleyiciler için büyük hayal kırıklığı olur. En azından benim için öyle olur. Eğer Nursema Işıl'ın maskesini düşürme konusunda başrolde olmazsa bu durum dizinin dramatik akışına uymaz. Mesela Nursema Işıl'ı köşeye sıkıştırmak için sessizce delil toplasaydı ve Mustafa ile birlikte ince bir plan yapıp Işıl'ın gerçek yüzünü herkesin içinde ortaya çıkarsaydı ve Pembe'nin nasıl öldüğünü herkes öğrenseydi daha çarpıcı olabilirdi. Böylece Nursema'nın bu zamana kadar o evde kalmasının, hatta Firaz'la arasının bozulmasının bir anlamı olurdu. Umarız buna benzer senaryolar görürüz. Şimdi gelelim diğer bomba gelişmelere. Firaz'ın Nursema'ya res çekmesiyle Nursema geri vites yapıp Firaz'la evine dönme kararı alıyor. Normalde Nursema Işıl'ın işini bitirdikten sonra dönecekti. Fakat Firaz'ın sabrının taşması, hatta eski günlerine sinyal çakması Nursema için dönüm noktası oldu. Bu ikilinin arası düzelecek ancak Asude ve Nursema arasındaki gerginlik giderek artacak. Bu gerginlik 4. sezonda daha da artacaktır. Nursema'nın Asude'yi evden kovması ve otoriter tavırları yeni çatışmaları sinyali oldu.
Diğer yandan Meri'nin ardından sezon finalinde Metehan da diziye veda edecek. Dizide başka bir ayrılık yaşanması beklenmiyor. Fatih karakterinin diziden ayrılacağı haberleri ise tamamen asılsız. Başarılı oyuncu Doğukan Güngör'ün canlandırdığı Fatih karakteri 4. sezonda da yoluna tam gaz devam edecek ve hatta Doğa ile birlikte sürpriz serüvenlerin içinde olacak. Ayrıca sezon finalinde Doğa'nın kaza yapıp yapmayacağı da büyük merak konusu oldu. Nilay'a ev alınması ve Yalı'nın kıymetini bilmeyen Doğa'nın bunu kıskanması ise aile içindeki dinamikleri değiştirecek. Ömer ve Kıvılcım ise Allah'ın hakkı 3'tür diyerek 3. kez evlendi ve yeni evlerinde yeni bir başlangıç yaptılar. Sezon finalinde bu ikili kötü bir sürprizle karşılaşırsa şaşırmayız. Bunların yanı sıra diziye Asude'nin abisi Kral Ayhan karakterinin geleceğinden bahsetmiştik ve bu karakter 4. sezonda çok sürpriz senaryolara imza atacak. Hatta Kral Ayhan'ın Işıl'la bile bağlantısı çıkabilir. Hatırlayın, Leo herkesin içinde Işıl'ın yurt dışındayken yaşlı adamlarla takıldığını söylemişti. Asude geçtiğimiz bölümde abisinin yurt dışında yaşadığını söylemişti. Belki de Kral lakaplı Ayhan karakterinin Işıl'la bir geçmişi olmuştur. Şimdi gelelim 4. sezonla ilgili bomba teorimize. Dizide bazen bazı karakterlerin kullandığı cümleler gelecek bölümler için birer ipucu oluyor. Geçtiğimiz bölümde Meri ve Mustafa'yı odada basan Nilay'ın Nursema ile dertleşirken kurduğu cümle dikkatleri çekti. Nilay Nursema'ya eğer Firaz ve Doğa'yı aynı odada bassaydı ne yapardın dedi. Bu tarz senaryoyu düşünmek dahi istemeyiz ancak 4. sezonda buna benzer bir senaryo görürsek tam bir şok olur. Yani Nilay'ın bu cümlesi 4. sezonda Doğa ve Firaz arasında bir yakınlaşma olacağına dair bir ipucu olabilir. Mesela yanlış bir anlama ya da işbirliği Nursema'yı kıskandırabilir. Ancak bu daha çok Nilay'ın entrikacı karakterini yansıtıyor. Peki sizce bu teori gerçek olur mu? Sezon finalinden beklentiniz neler? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak ve anında izlemek için bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.